Onu artık düşünebilir miyim? Ağaçların kesilmesini istemiyorum. Ağaçlar artık süslü olsun.
Hediyeler ve barış istiyorum.
Savaş olmasın, çocuklar oyuncaklarla oynasın.
Ne, ne olacağım ki ben? Sıcak, sıcak olmasını istiyorum, dondurma yemek istiyorum. Şey, tar yağsın, tar yağmasını istiyorum. Tarda adam yaparım. Böyle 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 yaparım. Ve şey, tar savaşı yaparım. Hepinizi çok seviyorum.
Çocukların güzel bir yaşam sürmesini isterdim. Doğanın canlı olmasını isterdim. Hiçbir insanın hiçbir böceği, hiçbir canlıyı öldürmemesini isterdim. Savaşların olmamasını isterdim. Hiç, hiç kimse savaşmasın.
Özgür kalmama.
Yeni yılda hayvanlara zarar verilmesin.
Ee, savaş olması çok güzel olur.
Herkes mutlu olsun.
Bütün canlılar yaşasın, hayvanlar ölmesin. Ee, başka ülkelerde çocukların okulsuz olmasını istemiyorum.
Bütün çocukların oyun oynamasını istiyorum.
Barış istiyorum yeni yılda. Bütün çocukların oyuncağı olsun ve oyun oynayabilsinler.
Ee, savaştaki kişiler ölmesin, asker babalar ölmesin, polis babalar ölmesin, kimse ölmesin.
Dünyada savaş olmasın. Ben yeni yılda mutlu, sağlıklı, savaşların bitmesini, silahların susmasını, çocukların ölmemesini istiyorum.
Kimsenin hasta olmamanı istiyorum. Barış ve mutluluk içinde yaşanması. Kar yağsın, kardan adam yapıp kar topuyla oynamak. Barış ve sevgi içinde yaşamak.
Özgür olmak istiyorum. Dışarı çıkmak istiyorum. Bu kadar.
Bütün hediyeleri dileklerimizin her şeysini olmasını. Yeni yılda annemi çok sevmek istiyorum. Dünyada barış olmasını istiyorum.
Diğer çocuklar için her şeyi istiyorum. Çünkü bütün çocuklar çok güzel. Hayvanlar da bol bol yaşasın. Kötüler de hiç bizim dünyamıza gelmesin.
Çocukların özgür yaşamasını istiyorum. Bir de e, savaş olmamasını istiyorum. Ben mutlu oluyorum.
Ev, evimize he, annemin hediye alması, evimizi süslemek ve sevgi barış içinde yaşamak. Savaş olmaması, çocukların annesiz babasız kalmaması ve askerlerimiz ölmemesi. Yağmur yağsın, gökkuşağı açsın, arkadaşlarımla beraber oynayayım, bütün dünya mutlu kalsın. Savaşların olmaması, silahların olmaması isterdim. Mutluluk. Hiçbir, hiç kimse tavla etmemişini. Herkes barış içinde yaşasın. Dünyadaki her çocuğun oyuncağı olsun isterim.
Yastığı olmayan, yorgan olmayan ve yatağı olmayan çocuklara yatak, yastık ve yorgan isterim. Savaşlar dursun, savaşsız çocuklar ölmesin.
Herkesin aç kalmasını istemem. Atatürk'ün dünyayı yeniden mutlu etmesini isterim.
Su ve toprak hayat için ta ilk andan başlayarak.
İnsan yaşamında umut en kıymetli değerdir. Sağlığınızı yitirebilirsiniz. Tedavi olur, yeniden sağlığınıza kavuşabilirsiniz. İşinizi kaybedebilirsiniz. Yeniden toparlanıp, yeniden bir iş düzeni kurup iş sahibi olabilirsiniz. Ama umudunuzu yitirirseniz her şeyinizi yitirirsiniz. Yeni yıl, yeni umut demektir. iki bin on altı yılının ülkemize, tüm insanlarımıza huzur, mutluluk, barış içinde yeni umutlar getirmesini diliyorum.